15 Nisan 2021 tarihinde başlayan avlanma yasağı 1 Eylül itibariyle son buluyor. Yenimahalle'de balıkçılar hazırlıklarını tamamladı. Karasulu balıkçılar 31 Ağustos'u 1 Eylül'e bağlayan gece saatler 00.01'i gösterdiğinde denize açılmak için sabırsızlanıyor.
Keşke örülmemiş bir şey verseydik size.
Değil mi?
He.
Geç geldi. Mantar yaparken gelecekti.
Çıkacağız. İnşallah. Şu anda ağ matiz ediyorsunuz herhalde.
Evet. Yerlerimiz var, onları dikiyoruz. Az bir işimiz
Az bir işiniz kaldı. Allah kolaylık versin. Tekne sahipleri hazırlıklarını tamamladılar. 1 Eylül'ü beklemekteler. Bu sene avcılık nasıl olacak gibi bir soru var. Yani şu ana kadar palamut kendini fazla göstermedi. Ama tabii her şey umutla başladı. Umudumuz devam ediyor. İnşallah çalışmalarını sürdüren balıkçılar verdiği emeklerin karşılığını denizden alırlar. Balıkçılarımız denize hazır. Deniz bize hazır mı onu bilmiyoruz.
Şu an ufak bir hazırlıklarımız kaldı. Ondan sonra hazırlığımız tamam. Bir eksiğimiz yok. Ama görünürlerde biraz denizimiz afetlerden dolayı biraz sel, müşülden dolayı biraz şey. Balığın durumunu daha bilemiyoruz yani, daha olur olmayacak. Aranma yani olmayabilir de olabilir de. Ona da bir şey diyemeyeceğim yani.
1 Eylül itibariyle balıkçılık yasağı bitiyor. Denize açılacağız. Heyecanlıyız. Ben öğrenciyim. Aileme yardımcı oluyorum. Yani boş zamanlarımda gidiyorum. İnşallah bu sene balıktan ümidimiz var. Ama şu anlık bir şey gözükmedi. Bakalım, sezonu bekliyoruz. <laughs>
Tamam.
Ya pire bir olacak, pire iki, pire iki olacak.
1'e 1 olmaz. 120'ye 1 olabilir.
Şimdi
Neden bu tarafa kaçıyorsun?
Öyle geziyorum arada da ne yapayım. Bak buraya geliyorum.
He, iyi yapıyor.
Başka bir yere gittim yok benim.
İyi yapıyor.
Ne diyorum?
İsmail abi bana baksana biraz. Meşhur olur.
Sarı kanatın biraz daha büyüğü ya.
Bilmiyorum, Şaban amca dedi akşam almışlar diyor.
Akşam aldılar ya.
Çapara kestirir balamızı. Alır mı?
Akşam 100 tane 50 tane aldılar.
Ya ufak dediler abi, onu bulmuyor ki.
Ama